Onlara yıllarca farklı dediler. Hatta lanetli bile. Şimdi ise dünya onların hikayesini konuşuyor. Manurung ailesi sosyal medyada Kertenkele Ailesi adıyla tanınan ve TikTok'la YouTube paylaşımlarıyla küresel ölçekte dikkat çeken Endonezyalı bir ailedir. Kuzey Sumatra'nın ücra bir köyünde yaşayan aile günlük yaşamlarını olduğu gibi paylaşarak kısa sürede milyonlara ulaştı. sekiz kişilik aile samimi videoları ve doğal halleriyle sosyal medyada ön yargıların kırılmasına neden oldu. Manurung kardeşlerden dördü yüz kemiklerinin gelişimini etkileyen nadir bir genetik rahatsızlık olan Treacher Collins sendromu ile dünyaya geldi. Yaklaşık elli bin doğumda bir görülen bu sendrom, belirgin yüz hatları, gelişmemiş elmacık kemikleri ve küçük çene yapısıyla kendini gösteriyor. Köyde yıllarca farklı söylentilere maruz kalan aile, toplumdan dışlanmaya kadar varan ağır ön yargılarla yaşamak zorunda kaldı. Ancak Manurung ailesi bu durumu bir lanet olarak değil, Tanrı tarafından verilen bir hediye olarak gördüklerini açıkça ifade etti. Dışlanan bir köyden dünyanın gündemine. Peki sizce bu hikaye insanlara neyi hatırlatıyor?